Teşekkürler.
Peki o zaman ben biraz farklı bir soruyla devam edeyim.
Evet.
Bu sizin de bugün bayağı bir çalıştığınız üzerindeki bu casusluk soruşturmalarıyla ilgili.
Evet. Evet.
Son günlerde yaşanan casusluk soruşturması, yani hem gazeteci Merdan Yanardağ hem de Ekrem İmamoğlu'na. Sizce bununla ilgili ne amaçlanıyor? Yani İmamoğlu'nun işte önce bir diploma davası vardı, sonra dolandırıcılık geldi, sonra arkadan terör örgütü üyeliği gibi iddialarla böyle baktılar ki bir yere varamıyorlar. Soru şu, yani bu durumda sizce iktidar el mi yükseltiyor? İzleyicilerimize iktidarın bu son hamlesini nasıl değerlendirirsiniz ya da değerlendirir misiniz?
Tabii ki. Şöyle söyleyeyim. Bugün bütün gün boyunca hem şimdiki dosyayı okudum. Yani biliyorsunuz bugün Ekrem İmamoğlu'nun da aralarında olduğu İBB yöneticileri cezaevinden getirildiler adliyeye, ifadeler alındı. Onların ifadelerini okudum. Hem Hüseyin Gün denilen aslında soruşturmanın başlamasına neden olan isim Cuma günü etkin pişmancı olup itiraflarda bulunmuş. İtiraf denirse ona, ben ona itiraf diyemiyorum. 256 sayfalık onu okudum. Hem de aslında kimse pek farkında değil. Hüseyin Gün Temmuz ayından beri içeride. Yani Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. 3 aydır içeride. Temmuz ayında tutuklanması neden olan kısımları okudum. Arkadaşlar bazı şeyleri ilk kez duyacaksınız. Ben yarın yazımda yazdım. Ama yazımda yazdığım kısmın son bölümünü söylersem ne düşündüğümü söyleyeyim. Diyorum ki Necati Özkan ve Ekrem İmamoğlu ile devam eden operasyon. İBB seçimlerinin sonucunu casusluk faaliyetine bağlarken teşbihte hata olmaz. Yeni operasyonlar için geç kalmış bir Tuncay Güney bulunmuş gibi. Bilmem Tuncay Güney hatırlar mısınız? Hatırlamayan okuyucu için de şöyle hatırlatıyorum. Gezi'den FETÖ'ye, PKK'dan IŞİD'e, Afganistan'dan Suriye'ye, İstanbul'dan Ankara'ya hemen her şeyin, herkesin olduğu ajandaları ve notlarıyla Hüseyin Gün'ün notları bir casusluk torbası yaratmak için kullanılacak. Hatırlayın, muhalefete yönelik Ergenekon süreci otomobil dolandırıcılığından alınan eski Fethullahçı Tuncay Güney'in sözde itiraflarıyla başlamış, elini kolunu sallayarak ülkeyi terk eden Güney bir süre sonra haham olarak karşımıza çıkmıştı. Onun anlattıklarının içinden ülke 15 yıl çıkamadı. Bakalım bu seferki kaç yıl sürecek? Şöyle ki arkadaşlar, ben gazeteci olarak hep soğuk analiz, beni de tanıyorsunuz, hep sakin ve soğuk analiz yaparım. Eğer gazeteci olmasaydım bu kişinin acilen hastaneye yatırılması gerektiğini söylerdim. Çünkü açıkçası Temmuz ayında alınması şöyle oluyor.
Hüseyin Gün'ün? Hüseyin Gün, önce kim size onu söyleyeyim. 1974 yılında Almanya'da doğmuş. Ailesiyle Mersin'e gelmiş. İlk okulu, ortaokulu orada okumuş. Sonra lise yıllarında ailesi bunu İngiltere'ye okumaya göndermiş. Özür dilerim, orta üçte İngiltere'ye göndermiş. Ortaokulu orada bitirmiş, liseyi bitirmiş. Üniversitede genetik mühendisliğini kazanmış. İyi işlerde çalışmış kendi ifadesiyle. 2004 yılında bir hanımefendiyle, Seher Alaçam isimli bir hanımefendiyle tanışmış. Seher Alaçam, Hüseyin Gün'e göre yaşça oldukça büyük bir kadın. Ve bir ortaklık kurmuşlar. Burada bir hani Hüseyin Gün diyor ki ben ona manevi annem olarak görüyorum diyor. Ondan sonra ama ben hani manevi annelikten daha fazla bir bağ varmış gibi düşünüyorum. Aynı evde yaşamaya başlıyorlar. Ne bileyim bazı yazışmalarını okudum, ona aşkım diye hitap ediyor vesaire. Ama öte yandan parasını kontrol ediyor. Bütün parasını o yönetiyor. Bütün hayatını o yönetiyor. Yani böyle bir aşırı yakın bir ilişki kurmuş durumdalar. Seher Alaçam'ın bir de gerçek oğlu var. Yani bu manevi oğlum denilenin dışında gerçek oğlu var. Gerçek oğlu Seher Alaçam öldükten sonra 2022'de ölmüş. O da şu günlerde şüpheli bulunuyor. Havuzda boğulmuş halde bulunmuş kendi evinin havuzunda. Öldükten sonra hala bu arada bu Hüseyin Gün Seher Alaçam'ın evinde yaşamaya başlıyor. Bir yıl kadar yaşayıp terk ettikten sonra bu oğlu Ümit 112'yi arıyor. Ya bildiğimiz sizde de vardır. Kaç bilmiyorum Amerika'da. Türkiye'de 112'yi arıyorsunuz. Polise diyor ki bizim evimizde annemin yanında yaşayan Hüseyin Gün isimli bir adam vardı. Bu adam yabancı ülkelere istihbarat faaliyeti, casusluk faaliyeti yapmaktadır diye istihbaratta bulunuyor. İhbarda bulunuyor. Tabii ki polis böyle bir ihbar üzerine ifadeye çağırıyor. İfadeye gidiyor. Hüseyin Gün'ün odasından, yani kaldığı odadan aldığı ajandalar, flash disk, bilgisayar, telefon hepsini birden teslim ediyor. Buyurun diyor. Ben hem kendi ağzımdan duyuyordum hem de bunları okuyunca fark ettim ki bu kişi ajan. Sonra Hüseyin Gün gözaltına alınıyor. Bunlar incelendikten sonra. Arkadaşlar notlarda bu kişinin ben çoğunun kendisinin zihninden ürettiğini düşünüyorum ama kendisinin zihninden üretmiyorsa da görüştüğü her şeyi, herkese, her gününü ajandasına yazan bir insan düşünün. Ve yıllardır bunu yapan insan düşünün. Afganistan'dan Suriye'ye, Libya'dan işte dünyanın değişik yerlerine, Özbekistan'a, Azerbaycan'a kadar her yerle ilgili bir şeyler var notlarda.
Ve burayla ilgili hayal dünyası mı olduğunu bilmediğimiz, gerçek mi olmadığını bilmediğimiz bir takım yargılar var ve polis de bence bu işin <laughs> içinden çıkamamış. Ama açıkçası onları heyecanlandıran bir şey var. Nedir onları heyecanlandıran şey? Hüseyin Gün'ün bir muhalif gazeteci Merdan Yanardağ'la ilişkisi olduğu iddiası. İki, 2019 seçimlerinde yani iptal edildikten sonra ikinci tura giderken Necati Özkan'la bir irtibat kurup oraya rapor hazırladığı iddiası. Ve işte sonuç olarak şunu görüyorsunuz. Bir dönem Tuncay Güney özür dilerim. 2001'de çıkmıştı polisin karşısına bir otomobil dolandırıcılığından gelip Türkiye'de saatlerce, günlerce derin devlet anlatmıştı. Onu da kasete almıştı polis. Ve polis otomobil dolandırıcılığını bırakıp bu Ergenekon dosyasını açıp 15 sene boyunca insanları tutuklamıştı. Gazeteciler tutuklanmıştı, ben dahil. Yazarlar, askerler, herkes tutuklanmıştı. Şimdi bu dosyaya bakıyorsunuz. Bu dosyanın içerisinde özellikle neyle ilgileniyorlar diye bakıyorsunuz. Özellikle Hüseyin Gün'ün kimi kendi kafasından uydurduğu, kimi doğallığında ilişki kurduğu, kimi işte annesi, o manevi annem dediği kişi aracılığıyla temasta olduğu kişilerle ilişkileri o notlara yansıyanlar. Ve o kadar çok insan var ki o notlara yansıyan. Şimdi belki de bir casusluk torbası açılacak ve içine herkes doldurulacak ve operasyonlar yapılacak. Bu işte ne yapılmaya çalışılıyor dediğiniz için şunu söyleyeyim. Bir, Türkiye'de şunu tartışıyoruz arkadaşlar. Yolsuzluktan İBB'ye kayyum atayamıyorsunuz. Terörden atayabiliyorsunuz. Ama 19 Mart'taki Saraçhane kalabalığının ardından terör dosyası İmamoğlu için tutuksuz yargılandı. İkinci bir dosyaya dönüştü. Bir casusluk operasyonu yaratılarak belki de önümüzdeki dönemde İBB'ye kayyum atayalım mı atamayalım mı diye tartışacaklar. Bakın. İki, casusluk biliyorsunuz Türkiye'de en korkutucu suç, en korkutucu. İnsanlar Türkiye'de casusluğu vatan hainliğiyle, ülkeye ihanet etmekle en kötü karalanacak suç olarak görüyorlar. Bu suç üzerinden, bu suçlama üzerinden muhalefete ve başta Ekrem İmamoğlu olmak üzere siyasetçilere büyük bir itibar suikastı yapılacak. Üç, bu olay üzerinden bir muhalefetin içine atılabileceği bir torba yaratılarak belki de önümüzdeki dönemde bir sürü insan bu çuvalın içine atılacak. Arkadaşlar bakın, bu öyle ağır bir suçlama ki Tele1'de Merdan Yanardağ, ben bu arada bütün dosyayı okumuş biri olarak söylüyorum. Yazımı da öyle bir bölümünde ona ayırdım. Hüseyin Gün'ün anlattıklarını doğru kabul etseniz, bir an gerçekten de bu kişinin ajan olduğunu, aklının son derece yerinde olduğunu, söylediği her şeyin de doğru olduğunu kabul etseniz, Merdan Yanardağ'la ilgili söylediklerinde hiçbir ajanlık faaliyeti yok, hiçbir casusluk faaliyeti yok, biliyor musunuz? Çünkü neden derseniz diyor ki o manevi annem Tele1'in hayranıydı, çok izliyordu ve Tele1'e destek vermek için para yolluyordu, ben de para yolluyordum diyor. Bu para yollaması alınmış, Merdan Yanardağ sen casuslardan para alıyorduna dönüştürmüş ve bakın neye yol açtı? Tele1'e el konuldu. Tele1 şu anda kayyum yönetiminde. Yani üçüncü hedef ne? Bazı kurumlara, bazı belki gazetecilere, belki bazı siyasi partilere, belediyelere, şunlara bunlara tabiri caizse çökebilecekleri, insanların elinden alabilecekleri bir ortam yaratmak. Dördüncüsü de şu, bir psikolojik etki toplumda. Bak ha, görüyor musun? Öyle bir soruşturma var ki sen itiraz edersen seni biz bu dosyanın içerisine atarız ve çünkü casusluk öyle bir suç ki yıllarca içeriden çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Unutmayın. Türkiye'de bir adam öldürmekten, işte biliyorsunuz Türkiye'de geçen günlerde Ahmet Minguzzi cinayetini tartışırken biz başka bir yerde mesela Ayşe Barım'ın tahliyesini tartışıyorduk. Bir adam öldürmekten daha ağır suçlar, siyasi suçlar. Belki de insanlar bir daha dışarı çıkamayacakları bir yargı atmosferinin içinde bulunuyorlarken de bu açıdan topluma da bir korku salmak. O yüzden ben İBB'ye yönelik, siyasetçilere yönelik, topluma yönelik, medyaya yönelik daha büyük bir defter, daha büyük bir torbanın açılması olarak görüyorum bu operasyonu.
Yani o zaman bu geçmişte Fethullah örgütünün sizlere de yaptığı gibi benzer bir şey var aslında, öyle değil mi?
Evet.
Bir paralellik var yani bunun. Bu operasyonla.
Ben %100 paralellik olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben Türkiye'de açık söyleyeyim, pek çok kişi hukuk devleti nosyonunu bilmez. Ben hep hukuk devletini savunurum. Yani dikkat edin, benim yazılarımda benden çok ayrı görüşteki insanların hakkında savunurum. Çünkü ben bir dosya önce şöyle bakarım. Yani sizden örnek vermeyeyim, kendimden örnek vereyim. Barış Terkoğlu bir davada yargılanıyorsa bir, hangi suçtan yargılanıyor? İki, bu suçlamanın delili nedir? Üç, gerçekten mesela bu delillerle suç arasında bağ kurulmuş mu? Böyle şeylere bakarım. Hem Tuncay Güney'in ifadeleri bir kişinin aklından ürettiği efsanelere dayanıyordu. Arkadaşlar Ergenekon davasındaki başlangıcı hatırlıyorsunuz değil mi? Ergenekon denilen <laughs> aslında bir efsane. Sanki gerçekten varmış gibi taşındı ve onun üzerinden bir heyula yaratıldı. Ve ben şu gözlerle mesela bazı müzik gruplarının parçalarının içerisinden bir Ergenekon mesajı alındığını veya şunu da okudum, Dostoyevski'nin bazı karakterlerin Ergenekoncu <laughs> olduğunu, yani toplum üzerinde aman ha her an giyilebilecek, her an üzerinize atılabilecek bir suç haline dönüştüğünü Ergenekon'un. Bir tabiri caizse McCarthy döneminden bahsediyoruz ya, Amerika'da 1950'lerde komünizmin kullanılması gibi. Bana şimdi komünist derler mi diye herkes korkuyordu.
Evet.
Böyle bir şey yaratılıyor. Bugün de öyle.
Gerçek bir suç yok ortada. Yani diyelim ki Merdan Yanardağ'ın Tele1'e destek alması birilerinden. Eminim Tele1'e destek olan bir katil de Tele1'e destek olabilir. Veya çok tertemiz bir insan da destek olabilir. Burada bir suç var mı? Yok. Ama bunu bırakıyorlar. Kim destek verdi? O destek veren kişi neydi? Arkasında şöyle bir şey mi vardı diyerek Tele1 üzerine bir heyula yaratıyorlar. Doğal olarak bu iş suçun, delilin ve suçla delil arasındaki bağlantıların koptuğu, tamamen efsanelerin gerçeğin yerini aldığı, insanların da çok kolay tutuklanıp çok kolay yıllarca hapiste kalabildiği bir sürecin önünün açılması demek. Bu açıdan benzetiyorum tabii.